Davraz Kayak Merkezi'nden herkese günaydın. Arkadaşlar uzun süredir gelmemiştim. Demişler öldü. Söyleyin onlara kraliçe geri döndü. Ben
O zaman Rüyoş'la Davraz'la.
şu anda tesise geldik ve kar iki yıl önceden hala hareketleri yapabiliyorum. Daha
Evet. İyi misin?
Arkadaşlar az önce maalesef ki düştüm ama bu iş düşmeden <laughs> bu iş düşmeden öğrenilmiyor. Ee, ne?
Bu işin doğasında var değil mi?
Evet.
Düşerek öğrenmek.
Neyse ee, biz şu anda yanımızdaki arkadaşlarımız falan biz de birazcık acıktığımız için alt kattaki kafeye, bara gideceğiz. Oralarda da şey
Ondan sonra birazcık da T-bar'dan e, çıkma çalışacağız. Tabii ki bu da sürünerek olacak. Çünkü dışarıdan göründüğü kadar kolay olmuyor.
yani
Değil mi babacığım? Ama her şey olduğu gibi zaten. Çalışmadan, zorlanmadan bazı şeyler olmuyor değil mi babişkom?
<laughs>
Kaç yıldır snowboard yapıyorsun?
röportaj oldu bu. Kaç yıldır snowboard yapıyorum? Ben dört yaşında başladım. Şu anda dokuz, dokuz buçuk yaşlardayım. beş Buçuk yıl oldu.
Ama geçen sene gelemedik.
Evet, geçen sene gelemedik.
Hem kar yoktu.
O yüzden dört buçuk yıl.
Evet. Mutlu musun dağda?
Mutluyum. Ama bazen sinirlerimin bozulduğu ve çok ağlamak istediğim, hatta ağladığım zamanlar bile oldu.
Öğren. Evet. Evet. Ağlayınca baba ne yapıyor? Baba senden daha çok sinirleniyor, değil mi? Neden? Çünkü ağlamak bize fayda getirmez. O zaman bir öpücük babaya.
Bakın.
Oh!
Öpemedim ama neyse.
Seni seviyorum babişkom.
Ben de. Arkadaşlar az önce de dediğim gibi e, kafeye gideceğiz. Ben size kafede ve e, çekebilirsem orasından pek emin değilim. Belki T-Bar'da da çekebilirim. Çünkü T-Bar'dan sürüneceğimiz için. <laughs>